Değerli izleyenler merhabalar. Hayat Okulu programımızın otuz yedinci başlığı olan yaşamın anlamı kavramına, olgusuna dair özeti ilginize sunuyorum. İnsanlar doğarlar, ergenliklerini tamamlar, okurlar, on sekiz yaşında ceza ehliyeti alırlar, ya çıraklıkla veya okuyarak meslek edinirler ve sonra kendilerini senaristi olmayan, yönetmeni olmayan, doğal drama tiyatro olan yaşamın orta yerinde bulurlar. Eğer kişi yaşam tiyatrosunda rol almaya başladı, başlayana kadar hayata dair edindikleri hayatı objektif algılamasına yeterli ise doğru pozisyon alır ve yaşama anlam kazanır. Eğer hayatı algılamaya yeterli değil ise o zaman yalpalamaya başlar, savrulur gider. Bu nedenle hayatın anlam kazanabilmesi için hayatı algılayabilecek kadar birikime ve kendi doğal becerilerini yaşayacak kadar bir mesleğe sahip olması gerekir. Yaşamın anlamı tat almaksa, yaşamın anlamı hazsa, ilerleyen yaşlarda da anılara dönüşecek tatlar, hazlar, keyifler yaşıyorsak yaşamımız anlam kazanmış demektir. Anlatacak anımız yoksa, yaptıklarımızdan kaynaklı bir sonuç elde edemiyorsak yaşamı anlamsız hale getirmiş oluruz. Bu nedenle her bireyin yaşamı anlamlı şekilde yaşayabilmesi için tercihlerini doğru yapması gerekir. Durumu ilginize sunuyorum. Saygılarımla Kadri Kanpak.